Korkanın cesareti cahilin rehberidir. En acizin en güçlüden hakkını alabilmesini sağlayandır. Yargılamadan dinleyen, mazlumun umudu adaletin sigorta sistemidir. Davanızın tarafı değildir. Anlayın artık. Bugün burada meslektaşımıza yapılan saldırının karşısında durmak, mesleğimize yönelik saldırılara karşı mücadele etmek için bulunuyoruz. Avukatlık mesleğinin aslında bir hak arama mesleği olduğunu, avukat olmazsa vatandaşın da hakkının olmayacağını bugün herkese kabul ettirmek zorundayız. Çünkü bugün saldırdığınız avukat, yarın canınıza, malınıza bir saldırı gerçekleştiğinde hakkınızı aramak için başvuracağınız ilk ve son makam olacaktır. Burada saldırıya uğrayan sadece meslektaşımız değil, avukatlık mesleğidir. Avukatlık mesleği içinde bulunduğu hal karşısında öfkeliyiz. Avukat ifa ettiği kamu görevi ile vatandaşın hak ve hukukunu korumakta ve adaletin tesis edilmesini sağlamaktadır. Hal böyleyken avukatlara yönelik şiddet eylemleri daha ağır şekilde cezalandırılmalı ve kamuoyu bu hususta uyarılmalıdır. Özgür savunmanın sonuçlarını canımızla ödediğimiz günlerden geçiyoruz. Görevlerinin başında öldürülen meslektaşlarımız için sabrımız kalmamıştır. Hukukun üstünlüğünü ve insan onurunun vazgeçilmezliğini savunan biz avukatlar, insan onuruna yaraşır şekilde çalışmak ve yaşamak istiyoruz. Menfur bir saldırı sonucu görevi başında katledilen İstanbul Barosu üyesi meslektaşımız Avukat Servet Bakırtaş'a ve Konya Şehir Hastanesi'nde görevi başında katledilen hemşehrimiz Doktor Ekrem Karakaya'ya Allah'tan rahmet, ailelerine, hukuk camiamıza ve sağlık emekçilerine başsağlığı diliyoruz. Seydişehir Baro Temsilciliği.